Eren abi, neredeyiz?
Neredeyiz? Tekirdağ Marmara Ereğlisi Belediye Sarayı'ndayız.
İstikamet.
Solumuzda Belediye Sarayı, istikamet Şarköy.
Şarköy mü Tekirdağ mı?
Belediye Sarayı'nı göster.
Göstereyim ha. Göstereyim Belediye Sarayı. Marmara Ereğlisi burası ha.
Ha, evet.
Yolculuk nasıl geçti?
Yolculuk mükemmel geçti.
Geziden memnun muyuz? Turdan.
Memnunuz. Allah şükürler olsun.
Ülkemizin değişik yerlerini gördük. Doktorların vesilesiyle.
Evet.
Cenab-ı Hakk'a şükürler olsun ki geldik sağ selamet buraya kadar.
Her ilçeye sınır kapısından girer gibi girdik.
Evet, şimdi nereye? Tekirdağ Süleymanpaşa Merkez.
Merkez Süleymanpaşa'ya Gidiyoruz.
gidiyoruz. Tamam. Tamam bakalım.
Videomuzu seyretmeye devam edin.
Erhan Bey diyor ki bizi izlemeye devam edin diyor. Daha çok gezilecek yer var diyor. Gel, gittiğimiz en son yer olabilir ama diyor. Gideceğimiz en son yer bu değil diyor. Gezeceğiz inşallah diyor. Hem üreteceğiz hem gezeceğiz diyor. Yani senin anlayacağın biz gezdik, dolaştık Türkiye'nin her yerini bir uçtan bir uca, köy köy, kasaba kasaba, il il. Azerbaycan'a da gittik. Nereye geldik dönüşte?
Yuvamıza geldik. Nereye?
Neresi burası? Ne dükkanı? Ne dükkanı burası? He? <laughs> Tilkinin dönüp dolaşacağı yer neresi?
Kürkçü dükkanı.
Kürkçü dükkanı. <laughs> Kürkçü dükkanına geri geldik arkadaşlar. Allah razı olsun. Şimdilik herkese hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere. Erhan Bey, söyleyeceğim son bir şey var mı?
Hoşça kalın.
Oğlum, hoş geldin.
Hoşça kalın.
Evine.
Ben de.
Aslanım tamam. Hadi bakalım.